Emir, Kal ya da Git'in yeni bölümüne hoş geldin.
Hoş buldum. Alkış yok mu bana? Alkış diyelim. Zaten topu topu iki kişiyiz. Evet. Ne yapıyoruz bugün?
Bugün Türkiye'den beri
Karşımda Türkiye'den biri. Gireyim mi ben Instagram'a?
İrfan Değirmenci. Bak.
İrfan Değirmenci.
Aynen.
İrfan Değirmenci.
Aynen.
Yalnız ben buna bakmak istemiyorum.
Niye?
Bilmiyorum, ben bu bölümde bence farklı bir şeyler konuşabilirim.
Konuş. Sıkıntı değil.
Çünkü eğer ben buna normal bakarsam çok kayıtsız kalacağımı düşünüyorum.
O zaman düşüncelerini alalım yani.
Çünkü bu ülkede genelde ülkenin, en azından şu an için konuşmam gerekirse, bu ülkede şu anda doğruları savunanlar gayet yalnız kalıyor. Ve biz sustukça, bildiğimiz halde sustukça, sadece ben sana anlatırsam veyahut da ben Eray'a anlatırsam, Eray sana anlatırsa, sen bana anlatırsan, bu hiçbir şekilde yanlışları bilenlere doğruyu öğretmek adına bir şey yapmış olmuyorsunuz. Ve ben bu yüzden şu anda İrfan Değirmenci'ye bakıp sadece burada konuşaraktan, geyik yaparaktan ulan ne kadar entelektüel bir adammış diyerekten geçmek istemiyorum. Hazır şu an e, fikrimi karşımdaki insanlara da anlatabiliyorken, hazır şu anda düşüncelerimi paylaşabiliyorken böyle bir bölüm olsun istiyorum. Eğer sen de izin verirsen.
Tabii. Ne demek.
<clears throat> Garip bölüm.
Peki o zaman düşüncelerin, yani İrfan Değirmenci hakkındaki düşüncelerin.
Bu özel bir bölüm değil mi şu an?
Şu anda
Şu an özel bölüme geçti.
Özel bölüm.
özel bölüm olabilir çünkü evet ben çünkü direkt Instagram'ına bakmadan bu bölümün belki de konseptine aykırı bir hareket yapacağım ama Tolga bir şey demiyor, izin verdi.
Şu an özel bölüme, bölüme geçti kanka. Yani.
O zaman sen bana soru mu soracaksın? Ne sordun daha demin?
Aynen. Dedim ki İrfan Değirmenci hakkında senin düşündüklerin
Şimdi İrfan Değirmenci bir spiker. Ee, aslında bir muhabir. Adam aslında bir televizyoncu. Tabii ki şimdi bu, bu sektör içinde olanların bir şeyleri bir tıktan daha fazla bildiğine herkes şahittir. Herkes bunu bilmeyen yoktur. Bilen varsa da lütfen şu anda çıkabilirler. Gidebilirler buradan, hiç sorun değil. Ve bu adamın hiçbir şekilde kendi tarafını belli etmemek gibi bir zorunluluk hissettiğini düşünmüyorum. Bu adam bize e, farklı görüşlere de açık olduğunu ve bu ülkede sadece tek bir kişi adına, tek bir iktidar adına haber yapılmaması gerektiğini göstermeye çalışıyor.
her açıdan yapılması gerektiğini.
Her açıdan yapılması gerektiğini. Ya şöyle bir şey söz konusu. Şimdi bizde habercilik yok. Yani bir habere başlarken magazinden başlıyorsak, bir gazeteyi satın alıyorsak ön tarafında Türkiye'nin en güzeli, işte şu popçu şurada yakalandı diye başlıyorsa, biz ben bu ülkede habercilikten bahsetmek istemem. Çünkü eskiden çoğu zaman denk gelmişizdir. İşte yazıyor yazıyor. Abdülhamid işte şunu dedi. Yazıyor yazıyor. İşte bu bunu böyle yaptı.
Tamamen ülkeyi ilgilendiren iç ve dış basın hayatıyla alakalı haberlerden ele alınarak gazeteler yazılır. Gazetelerin ben renkli olmasına karşıyım. Gazeteler siyah beyaz olacak. Gazeteler öyle ölüm haberlerini vermeyecek. Gazete dediğin bu iktidar bugün bu hatayı yaptı diyebilecek. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla gazeteler bir iktidar hata yaptığında
Veya dur şöyle söyleyelim. Söylettirebiliyorlar mı?
Aynen.
Şunu söyle bana. Hani hani diyorsun ya bu hatayı yaptı diye, diyebilecek. Hani söylettiriyorlar mı? Söylesinler.
İşte söyleyenler de susturuluyor. İşte aslında konumuz bu. Ben bu yüzden konuşmak istedim. İrfan Değirmenci televizyoncuydu ve seçim döneminde evet hayır kampanyası zamanında kendi Twitter'ından her insanın hakkı olan şahsi hayatındaki bir paylaşımdan bu adam işinden oldu. Ve sonrasında zaten şu anda Babala'da İrfan Hür adında bir program yapıyor. Ve biz maalesef sadece neler olduğunu şu an onun dilinden öğrenebiliyoruz. Bugüne kadar hiçbir haber programında İrfan Değirmenci hakkında neler olduğunu konuştular mı?
Konuşmadılar çünkü neredeyse yasak derecesine getirildi adam.
Bu adam herhangi bir yerde çıktığı anda belki de para cezasıyla karşılaştırılıyordu televizyonlar. İşte bu yüzden İrfan Değirmenci gerçekten bu ülke adına güzel televizyonculardan bir tanesiydi. Adam kendi şahsi Twitter'ından hayır dediği için çalıştığı televizyon şirketinden atılıyor. Ve bizzat kendi ağzından da şu ifadeyi kullanıyor. Çalıştığım yerden tazminat alamadım diyor. Şimdi biz böyle bir adamdan bahsediyoruz. Ülkenin gerçekten durumu bu konuda çok vahim. Kimse bana burada gelip de ya kardeşim sen de hani ülkeyi mi batırmak için çıktın? İşte biz buraya eğlenmeye geldik, neler yapıyorsun diyorsa kusura bakmasın. Gerçekten hani bu konuyla alakalı çok doluyum. Sen mesela daha demin bana İrfan, İrfan Değirmenci yapacağım dediğinde başlayan bir histi bu. Ve gerçekten şu an hani ne konuşacağıma dair de bir bilgim yok. Sadece hissettiklerimden ve bugüne kadarki olan düşüncelerimden yola çıkaraktan böyle şeyleri söylüyorum. Mesela şu anda bir konvoy geçiyor. Ve biz belki de yarın iktidarın yapmış olduğu bir hatayı değil, bu düğün konvoyunun geçişindeki korna seslerinin ne kadar yüksek olduğunu televizyonlarda göreceğiz. Ve biz gerçekten, en azından ben sıkıldım. Her gün akşam yedide başlayıp sekize kadar süren haberler ve bazı kanallar sabahtan akşama kadar süren haberlerde sadece bir iktidarın güzel yanlarını sayarak ülkeye motivasyon veremez. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sevdiğim bir sözü var. Uyuyan milletler kabusla uyanırlar.
Biz on beş Temmuz'da kabusla uyandık. Öncesinde bunun bir propaganda olduğunu, bir oyun olduğunu söylediler. Sonrasında gayet açıktı bence. Biz bir kabusla uyandık. Ha, uyandık mı onu da bilemem. Eğer uyanmadıysak, sadece bir dürtüsel olarak bir refleks verdiysek,
Aynen.
anladınız. Uyuyanı sikerler. Kimse ne olduğunu bilemez.
Bizim Türkiye'de öyle. Bizim Türkiye'de zaten yumurta tavuğa dayanmadan kimsenin hiçbir hareket yaptığı olmuyor.
Dayanınca. Mesela şu sıralar şeye çok denk geliyorum. Almanya'ya giden Euro iki bin yirmi dört davası mesela. Diyorlar ki ya kardeşim diyorlar Almanya'ya neden verdiler? Senin ülkende dolar yedi lirayken sana Euro iki bin yirmi dördü verirlerse neyse. Evet, İrfan Değirmenci. İrfan Değirmenci yapmış olduğu haberlerde, yapmış olduğu konuşmalarda ve şu anda da yapıyor olduğu programda gayet kendi düşüncelerini, ülkenin bağımsız televizyonlarında bahsedemediği düşüncelerini işte size şu mecradan seslendiriyor.
İrfan
Ben bu yüzden bu adamı Instagram'da görerekten tanıyamam. Ben bu adamı işte o görmüş olduğum o karakteristik tweetlerinden tanıyamam. Ama ben bu adamı o ses tonundan tanıyabilirim. Ha, eğer çıktığı her neredeyse, konuştuğu her neyse, eğer kandırıyorsa da kendi bilir. Fakat önünde bir doğru var ve sen o doğruyu söylüyorsan iş bitmiştir. İnanan ve inanmayan kesim vardır. Ama bir devlet birileri doğru düşündüğü şeyi söyledi diye onu yasaklayamaz.
doğruyu söyleyen dokuz köyden kovulur.
Peki burası köy mü?
Değil.
Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz. Bu gerçekten çok büyük yazık olur bize. Öyle. Ben çok doluyum. Konuşsam bitmeyebilir.
Belli zaten.
Yani neler konuşulacak onları da açıkçası e, korkuyorum. Yani korkmaktan bilhassa şu anlaşılmamamaktan korkuyorum. Gerçekten bu ülkede bazı şeyleri söylemek, söyleyememekten daha zor. Çünkü bazı şeyleri söylediğinizde sadece söylemiş olarak kalıyorsunuz. Fakat söylemediğinizde sanki siz en doğruyu yapıyormuşsunuz gibi algılanıyorsunuz. İşte bu, bu ülkede en büyük yanlış olan bu. Siz konuşacaksınız. Yanlışsa öğrenmiş olursunuz. Susarsanız yanlışınızla kalırsınız.
Yani demek istiyorsun ki iktidarı överekten Gazetecilik yapılmaz.
İktidar kendini övdürterek bu ülkeyi yönetemez diyorum ben. Gazetede herhangi bir kimse bir yazıyı yayınlamadan önce milyon tane dedek, ne derler ona?
Kontrol ediyorlar. Gözden geçiriyor.
Bu ülkede bir gazeteci bir yazıyı yayınlamadan önce bir sürü denetlemeye takılıyor. Peki bu denetlemeler bazı şeyleri kontrol etmek amacıyla değil, bir şeyi gömdü mü amacıyla yapılıyor. İşte bu yanlış. Gidip de televizyonda sigara içen adamın elindeki o sigarayı sansürleyeceğinize, gidip de bize iktidarın kötülerini veyahut da herhangi insanların kötülerini silip dün şu düğünde bu oldu, dün bu ünlüyle bu evlendi diyerek haber yapacağınıza, bize gelip doğruları anlatırsanız neleri yanlış yaptığımızı ve neleri doğru yaparaktan bu ülkeyi daha da güzel hale getirebileceğimizi anlatırsanız gerçekten daha farklı bir ülke olacağımıza inanıyorum.
Diyorsun ki yani basın özgürlüğü yok.
Basın özgürlüğü yok. Basın özgürlüğü YouTube'da var mı?
YouTube'da bile RTÜK karışıyor artık.
YouTube'a RTÜK gelmiş abi. YouTube'a gelen RTÜK ne abi? YouTube'a gelen RTÜK ne tarafından geliyor?
Vergi vergi tarafından geliyor. Şöyle düşün. Mesela senin attığın videoda kazandığın paranın söylentilere göre söylüyorum. Attığın parayı mesela aldığın parayı RTÜ bir kısmını vergiye kesecekmiş. Video atmak bile artık yani artık ülkede şöyle düşün. Hani en ufak nereden milletten para kopartabiliriz o yapılıyor.
Evet, ben vergi alınmasına karşı değilim bu arada.
Abi vergi alınmasına karşı değiliz. Ama
Senin kanka malın mülkün yok sadece YouTube'dan. Hani sen öğrencisin öyle düşün.
Hani bir
Senin malın mülkün yok. Sen sadece kiranı diyelim YouTube'dan gelen parayla ödüyorsun, tamam mı?
ortalama bir YouTuber kanka. Tam orta, üst düzey bir YouTuber yani bir doktordan o kat daha fazla şey alıyor.
Üst düzey bir şey diyemiyorum. Şu an sen bizim durumumuza bakar mısın kanka?
ne zaman geldi abi bu RTÜK? O bahsettiğin RTÜK YouTube'a ne zaman geldi?
Yazın ortaları galiba.
Yazın ortalarında falan. Aynen.
Neden başlarda gelmedi?
Çünkü kimse böyle olacağını bilmiyordu.
Çünkü kimse kimin ne kadar kazandığını bilmiyordu. Çünkü devlet halkın yanında değil ki. Hala İstanbul'da yaşadığımızı varsayıyoruz değil mi? Dünyanın gerçekten en güzel şehirlerinden bir tanesinde yaşıyoruz. Ve bu ilde bile bazı ilçelerde zabıta inemiyor. Çünkü devletin baş gösteremediği yerde azınlıklar iktidar olur.
Sen bir devletsen her yerde aynı hükümeti göstermen gerekir. Gidip de Ankara'yı ben savunayım ama Erzurum'u savunmayayım diyemezsin. Gidip de ya kardeşim bizim de Suriye'ye girmeseydik bizim sınırlarımızı işgal ederlerdi diyorsan o savaşın orada on yıldır olduğunu bileceksin. O savaş orada daha yeni çıkmadı. Eğer sen kabusla uyanıyorsan uyurken üstünü örtmeyi unutmayacaksın. Sanırım susmam gerekiyor. Kalkıp gideyim mi ben?
Git.
Gideyim. Ama unutmayın, bu ülkede kalınız. Bu ülkeden asla gitmeyin.